Arşivler açılsın, hesap verilsin. Arşivler açılsın, hesap verilsin. Dersimi unutma, unutturma.
Dersimi unutma, unutturma.
T T L Dersim Hovira M K. T T L Dersim Hovira M K.
Ya Hak! Tende cana, canda dile gelen hak ve hakikat aşkına, Şir-i Yezdan, Nur-i Huda, Şah-ı Merdan, Ali aşkına, Pir aşkına, Şah aşkına, Hızır aşkına, Enel Hak diyen Mansur aşkına, derisi yüzülen Nesimi'nin yüzü su hürmetine, Pir Sultan Abdal'ın yüzü su hürmetine, ilimden gidilmeyen yolun sonu karanlıktır diyen Hünkar Hacı Bektaş Veli'nin yüzü su hürmetine.
Bu toprakların kadim halkları bir bir yok edildi ve bu süreç hala devam etmektedir. İşte Dersim bu topraklarda işlenen insanlık suçları zincirinin halkalarından biridir. Bir dönemdeki son halkasıdır. Dersim halkı milliyetçilik diye bir ideoloji tanımıyordu. Dersim halkı tarihsel geleneği, toplumsal ideolojisi, inancı geleceği, inancı gereği insan denen varlığı hak aynası olarak niteliyordu. Yani rengine, diline, diline göre ayırmıyordu. Ama bir hak duruş, ama bir vicdani duruş, bir rızalaşma üzerine bir yaşam biçimini öngörmekteydi. Yüzyıllarca kuşatma altında tutuldular, sayısını bilmediğimiz seferlere maruz kaldılar. En son otuz yedi otuz sekiz süreciyle bu tarihsel toplumsal gerçeklik vahşice yok edildi. Kalanlar sürgün edildi, on binlerce insanımız katledildi, çocuklarımız gasp edilip götürüldü. Bu yıkım süreci hala devam ediyor. Asimilasyon, göçertme, topraklarımızı insansızlaştırma, etnik ve inanç kimliğimizi yok etme, yok etme temelli saldırılar sistematik ve kesin biçimde sürülüyor. Kesintisiz biçimde sürdürülüyor, sürdürülüyor.
Bu topraklarda ezelden beri kadim halklar ile göçlerle gelen kavimler nedeniyle çok kimlikli, çok kültürlü bir yapı vardır. Bu durum binlerce yıldan bu yana somut gerçeklik olarak süre gelmiştir. Kapitalist sistem tek ulus, tek millet, tek din ideolojisiyle tekçi, ittihatçı zihniyet ve politikalarla halklar bahçesi olarak anılan bu toprakları adeta halklar mezarlığına çevirmiştir. Dersim bin dokuz yedi otuz sekizde yaşananlar İttihatçı zihniyetin birinci paylaşım savaşı süreciyle Müslüman olmayan halklardan başlayarak otuz sekize kadar Anadolu ve Kürdistan'da yürüttükleri soykırımlar zincirinin son halkasıydı. Dersim halkı elde kılıç onu katletmeye gelen Osmanlı'yı ilk olarak on altıncı yüzyılın başları, başlarında karşılaşmış, bu gücün kıyam, kıyamına uğramış, sonrasında yüzyılları kapsayan bir kuşatma ve süreklilik arz eden seferlerle yıkıma, açlığa, yoksulluğa maruz kalmıştır. Yürürlüğe konulan militarist cinsiyetçi politikalarla Dersimli kadınlar teslim alınmak istendi. Taciz, tecavüz ve hamile kadınların süngülenmesi gibi birçok yönelim saldırı gerçekleştirildi. Tüm saldırılara rağmen teslim olmayarak uçurumdan Muzur'a kendini atan Dersimli kadınların beseler ve zarifeler şahsında çizgisel bir kadın e, direniş geleneği oluştu. Dersim ileri gelen Hasan İbrahim Kıcı, Aliye Mırza İsili savunma hakları dahi olmadığı düzmece bir mahkemede yargılanarak idam edildiler. Cenazeleri teslim edilmediği gibi mezar yerleri hala dahi açıklanmamıştır. Dersim'e yönelik bin dokuz yüz otuz yedi otuz sekiz yürürlüğe konulan politika ve fiiller halen kesintisiz biçimde sürdürülmektedir. Ekolojiden kültüre, kültürel değerlerin asimilasyonuna, kadın kırımından toplumsal erozyonun her biçimine kadar toplumsal varlığımız yok etmek odaklı kurgulanmıştır. Göçertme, asimilasyon, yoksullaştırma ve gerektiğinde fiziki tasfiye biçiminde güncel olarak kendini göstermektedir. Dersim halkından özür dilensin. Seyit Rıza ve yoldaşların mezar yerleri açıklanmalı ve cenazeleri Dersim'e nakledilmelidir. Arşivler açılmalı, Dersim ismi iade edilmelidir. Sürgünler, kayıplar ve evlatlık alınan çocukların listesi açıklansın. Ana dilde eğitim hakkı ve Kızılbaş Alevi inancımıza özgürlük tanınsın. Asimilasyon, göçertme ve her türlü şiddet biçimine son verilmelidir. Ekolojik, ekolojik tüm tahribat projelerine son verilsin. Toplumsal haklarımız tanınsın, anayasal güvenceye kavuşturulsun.
Verecekler. Vereceğiz, vereceğiz. Yok. Herkese var. Vereceğiz. Pay yapalım, onu da çıkarıyoruz. Helal hoş olsun. Sene onu. Öldün mü? Ölmeyek mi? Ölüyor. Şeye koyalım. Ölüyor zaman bırak, bıraksalar. Şimdi parçalar.